Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven RP'de, bence biz kaçalım. Brookhaven RP'de arkadaşlar bir ninja'nın hayat hikayesini çekeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Uf, şu kıza bakayım, evine hırsız girmesin. Bakalım neredeymiş.
<laughs> Bu dizi çok komik. <laughs>
Yakınlarda bir tane çocuk geziyor.
<laughs> Çok komik. Şimdi kapatayım artık.
Dur başka yerde. Nerede olabilir? Ha, salonda.
<laughs> Dizi çok komik ya. Birazcık haberleri izleyeyim.
Hı, burada.
Abi evde yangın çıkmış. Hemen arkadaşıma söylemem lazım. Kapatayım şunu. Of, ne yapacağım ben şimdi, kimsem de yok ki. Annem de pazara gitti. <laughs> Ya bu dizi çok komik, değiştirdim. Dişleri sapsarı. Bir yakından bakayım. <laughs> Çok komik gerçekten ya.
Burada.
Birazcık uyuyayım.
Birazcık. Uyuyayım dedi. Şimdi odasına gider uyur. Ben de buradan izlerim onu. Şöyle.
Işıkları kapatayım. Uyuyasım da yok ki. Ama uyumam lazım. Saat geç oldu. Işıkları da kapattım.
İnşallah iki yataklı odaya gider. Annesiyle de.
Bugün iki yataklı odaya da yatayım ya.
Çünkü annesiyle yatmayı seviyor belli ki. Heh, burada. Tamam. Herhalde artık hırsız gelmez. Ben de yatabilirim. Evimi kilitleyeyim. Kimse gelmesin. Ben de yatayım şöyle. Sabah olmuş.
Sabah olmuş. Şöyle üstümü değiştir. Şöyle üstümü değiştireyim.
Hı.
Aa, mesaj geldi.
Aa, bugün okul vardı. Hemen üstümü çıkarayım şuradan. Dur. Giyimi.
Elif bugün okul var. Geç kalmayı unutma. Tamam ya. Saçımı tarayayım bir dakika.
Allah, her yer ışık. Konuşamadım.
Üstümü değiştireyim şurada.
Şuraya üstlerimi alayım.
Hadi gidelim.
Bu kız da beni takip etmesi iyi ya. En sonunda ne iş olduğumu anlayacak.
Şöyle okul gidelim.
Neyse, bir şekilde aralardan falan kurtuldum ondan. Görmedi sanırım.
Bu ses neydi be? Neyse. Yarın herhalde en mutlu günüm olacak. Çünkü 3 yaşına, çünkü 5 yaşına gireceğim. Ay unuttum ya, 5 ne be? 8 yaşına gireceğim. Şuradan dolabımdan alayım.
Sanırım önden gitti. Tamam. Ben de şuradan girelim.
Kapatayım bir.
Tamam, görmedi beni. Hemen üst kata çıkıp sınıfıma git.
Sınıfımız şurasıydı herhalde.
Sınıfın daha yerini bilmiyor.
Arkadaş, burada arkadaş var mı acaba ya?
Haydi ben şöyle git.
Bir arayayım. Şu üst kata bir çıkayım. Sadece orada birisini gör.
Merhaba öğretmenim.
Öğretmen. Merhaba çocuklar.
Bugün sınav yapacaktık öğretmenim.
Evet öğretmenim. Geçsenize. Oha, öğretmen soyundu. Yapamaz şurada.
Bakma ne yaptığıma. Şunu gizleyeyim de görmesin. Bitirmem lazım.
Ben bitirdim galiba.
Öğretmenim bitirdim. Alabilirsiniz.
Öğretmenim ben de bitirdim. Al.
Sıranızı koyuyorum öğretmenim. Çıkın.
Çıkıt. Öğretmenim sınav kağıtlarımızı da verecektik değil mi? Evet çocuklar.
Şuraya koydum.
Koydum. Öğretmenim zil çaldı. Çıkabilirsiniz çocuklar. Yarın görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim.
Yarın görüşürüz mü? Okul daha bitmedik.
Hı. Ben bir yemek yemeye çıkayım.
Şuradan alayım bir tane. En sevdiğim pizza.
Acaba öğretmenim nereye gitti?
Çok güzel bu pizza.
Arkadaş okul başladı. Sen yeni mi geliyorsun?
Ne diyorsun?
Burada bir tane arkadaş var, onu aradım.
Dur ben.
Seni ilgilendirmez.
Arkadaşım yeni mi geliyorsun? Ay, bu öğretmene benziyor ya.
Hey, okul bitiyor. Sen daha yeni mi geliyorsun?
Sana ne be?
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Ne biçim konuşuyormuşum?
Bak sinirime hakim oluyorum. Döveceğim ha seni.
He.
Yiyorsa yakala.
Gel buraya.
<laughs> Yakala da görelim. <laughs> Buradan atlayabilir misin? Wow, görmedi. <laughs> Ezik. Yakalayamaz.
Sen kime ezik dediğini sanıyorsun he? Piş.
Sana tabii ki de.
Ne yapıyorsun sen burada be kız? Al sana tokat.
He? Masumları vuramazsın. Neredesin lan sen? Nerede o? Gel buraya. Nerede bu? Nereye kaçtın? Buraya girmem yasak ama. Bunu yapmam lazım. Ha! Buldum seni. Çıkışa gel. Gel çıkışa. Dur bakalım burada. Dur diyorum. Sen kime şekil şukulu yapıyorsun lan?
Ne yapıyor amca?
Döverim seni. Aa! Aa! Şimdi görürsün sen.
Baba çekil önünden.
Gel lan buraya. Yakalayacağım seni. Sen şimdi görürsün. Hastanenin önüne gidiyorsun. Şimdi görürsün sen. Ay, polis merkezi. Şimdi görürsün sen. Bekle bakalım orada. Merhaba. Ay, ya. Aa!
Kaykayına bastım. Artık hiçbir yere gidemezsin. Dur tekerini çıkarayım. Nereye kaçacaksın şimdi? Bırak o kaykayı. <clears throat> Bunun bedelini ödeyeceksin. Sen şimdi görürsün. Sana en güçlü tokadımı çakacağım.
Aa!
<laughs> Düşersin öyle. Bir de tekme atayım tam düş yere.
Ah! Ben akşam oldu, eve gidiyorum ben artık.
Evine git bakalım. Hastaneye git de görsünler seni. Gerçi hastane seni onarabilir mi? Onu bilmiyorum. Hadi çıkart. Git evine.
Aa Efe.
Merhaba.
Senin adın ne?
Az önce söyledin ya.
Efe mi?
Allah Allah. Bilmiyor muydun?
Hı. Tamam, ben evime gidiyorum artık.
Aynı sınıftayız. Nasıl bilmiyorsun?
Görüşürüz.
Gitsin bakalım.
Evime çok az kaldı.
Çıktı ya. Hı? O ne ya? Ne yapmaya çalışıyor? Evde kilitli ama. Ha? Açtı. Hemen gitmeliyim. Ben gideyim şuradan. Şöyle çıkayım yukarı. Nerede bu ya? Burada değil. Burada da değil. Burada hele hiç değil. Burada sakınmak da değil. Buraya bakmıştım sanırım. Burada mı? Burada hiç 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 değil. Nerede ulan bu? Acaba kaçtı mı? Yoksa bahçede mi? Yoksa garajda mı? <gasps> Ne yapıyorsun sen burada? Gel. Yakalayacağım seni. Vaa, ninja gücü.
Öldün lan sen, nasıl kaçabiliyorsun? Uf, o nereye gidiyor? Hemen gitmem lazım. He? Orada bir araba geçiyor. He? O ses neydi? Yoksa araba mı çarptı? Gidip bakayım. He? O hırsız mı? He? Bu hırsız. He? Arabanın sahibi kaçmış. İyi misin?
İyiyim.
İyisin. O zaman iyi olma. Böyle iyi oldu. Bir daha hırsızlık yapma. Al sana tekme. Bay bay, ben kaçar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neydi? İşte Brookhaven'da bir hikaye çektik. Bu hikayenin bölümleri olacak arkadaşlar. Allah. Bu hikayenin bölümleri olacak arkadaşlar. Bu bölümlerin gelmesini istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kanalıma Karah Gaming diye birisi abone olmuş. Ona teşekkür ediyorum buradan. Kardeşim de delirmiş. Deli deli hareketler yapıyor. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Allah, yapamadım. Görüşürüz.